Selam, Skyrim'e hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son e, Ejder Konağı'na geldik. Ejderhanın haberini verdik. Şimdi gitmemiz gereken yer Yelkıran Höyüğü. Onun için de Irmak oraya önce bir hızlı seyahat yapacağız. E, ben çiftel silahla oynamak istiyorum bu save'de. O yüzden e, şuradan bir çiftel silah yapacağım. E, hızlandırabilirim sizin sıkacak yerlere. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi diyeceksiniz bunu neden buraya getirdi arkadaşlar. Bunu çalacağım çünkü. Bizi görmedikleri bir anda. Hop. Attım cebe. Bunu da favorilere ekleyeyim. Ben sürekli takmayı sevmiyorum çünkü şeyi. Kafamızdakini, karakterin tipini bozuyor. O yüzden istemde beşe basıp açıp kapatacağım böyle. dört tane demir varmış. dört tane demir çalıp geliyorum ben hemen. Deri, deri şerit yaptım. Deri şerit lazımmış bize. Kürkü deriye, deriyi de deri şerite çevirdim. Şimdi kılıcımızı yapalım. Ayda bizi ezikledi. Gitmeden önce bir eşyalarımı satacağım. Üzerim boşalsın. Satabildiklerimizi sattım. Şimdi yola çıkalım Yelkıran Höyüğü'ne doğru. Burada bir tilki gördük. Eğer tilki gördüğünüz zaman tilkileri takip ederseniz sizi böyle ilginç mekanlara götürürler. Ya bir Easter egg'e ya bir görevin olduğu mağaraya. Şu an bizim görevimiz olduğu için takip etmeyeceğim. Ve tilkiyle karşılaşmak da o kadar nadir bir durum değil o yüzden. İleride çok işsiz kalırsak ararız. Sonunda ilk savaşımızı yapacağız artık. Oh. Şimdi eşya alırken size söylemem gereken şey, ağırlığını onla çarpın. Eğer yakınsa oyunun başlarında alın satın o eşyaları. Oh, enerjim yok. Bir de size kalkan açana ağır saldırı yaparsanız, basılı tutarak saldırırsanız kalkanını kırarsınız. Gene bir onla çarptım on aldım. beş onla çarptım elli aldım. Bu mantıkla alın oyunun başında kar etmek için. En verimli şekilde böyle oluyor. Eğer silahınızı böyle R'ye basıp kınına yerleştirirseniz şey oluyor. Daha hızlı yürüyorsunuz. Ben de onu ok atayım. Oha, dodge. Yuh. Ta nereye attım?
Aa, ben de kazandım. Gelin lan V S. Al. Yuh. Baltası daha iyi galiba. Gelmiş. Gel. Yuh. Aşırı güçlüyüz. Daha level biriz gerçi ama. Şunu da lootlayayım. Hepsini satacağız, o yüzden alıyoruz mecbur. Oyun başında fakiriz. İlerisinde ama o kadar fazla paramız olacak ki. Harcayacak yer arayacağız, bulamayacağız. Bir de ilk amacınız hep şey olsun. beş bin altın biriktirip ev almak olsun. Yoksa e, çok fazla eşyanız olacak. Koyacak yer bulamayacaksınız. Veyahut da aşağı. Öf. Ah. Ay. Sandığın içinden bakalım ne çıkacak. Sandık açmayı da anlatayım bir dahaki sandık gördüğümüzde. Şurada da biri var, onu da soyalım. Oo. Çok güzel tipi. Tekel kullansam kesinlikle kullanırdım onu. Moddan geliyor da. Yoksa öyle bir silah yok oyunda. Ne fazla fare varmış burada. Oh, yedi altın. Boşmuş, bu da boş. Evet, biraz yarı boss gibi bir şey bu. Biraz az hasar yiyor gördüğünüz gibi. Elinde meşale olduğu için de oh, F P S'in ağzına tükürdü. Geber. Sana da denmiyor. Oh. Bunu da soyalım. Şimdi buradaki size bulmacayı anlatayım. Çok basit aslında. Şuradaki gördüğünüz hayvanları sırasıyla buraya burada eşleştireceksiniz. İki tane yılan, bir tane yunus. Yılan, yılan, yunus olacak yani. İlk oldu yılan. Bu da yalan, yunus oldu. Açıldı kapımız. Eğer bir kitabın değeri elliden üst, üstse bu demektir ki bu kitabı okuduğunuzda size seviye verecektir. Hmm. Ona göre okuyun. Her kitabı okumayacağım ben bu arada. Söyleyeyim şimdiden. Kitabı da aldım, satarım. Şeyimiz bir level atladı az önce. Altta iki tane fare var. Üste gelmiş. Tek yedi. Gel sen de.
Bu arada fare kurtlarla savaşırken dikkat edin, hastalık bulaştırabiliyorlar. Hasta olursanız da mabede gidip dua ederseniz şeyiniz geçiyor, hastalığınız geçiyor. O tomar aldım. Tomarlar da şu işe yarıyor. Bir kerelik o büyüyü kullanmanıza yarıyor. Eğer o büyü sizde olmasa bile kullanabiliyorsunuz. Nerede peki tomarlar? Hah, burada. Mesela ben hiç mana kullanmadan yetmiş beş at-, hasar veren patlama yapabiliyorum. Ama değerli olduğu için satacağım ben. Bir kerelik kullanmak için değil mi? Ya daha sonra şey için kullanabiliriz. Şimdi burada bir şerefsiz var. Bunun videosunu da ayrı olarak yükleyeceğim. Bir de burada gizli sandık var. Onu da göstereyim size. Bakın. Ara sandık çıktı. Gözükmüyor ama var orada. Şimdi eşyalar var. Ya da bir dakika şöyle yapalım. Bakalım gözükecek mi içi? Bugün iki video atacağım. Bir tanesi şey, çoğu insanın bunu bulamadığını gördüm. Bunun yolunu. Altın pençeyi alama, alamadıkları için. Bunun eğer yanına yaklaşmasanız böyle uzaktan uzaktan öldürebilirsiniz. Yaklaşırsanız ısırıyor sizi, haberiniz olsun. Böyle ısırdı. Oy. Oy. Zehirledi. Hiç uğraşmayalım onunla. Ok ata ata öldürelim. Ultra zoom. Tüm zehirleri alalım. Atarız şeye. Ee, silahlarımıza sürebiliyoruz zehirleri. Bu yumurtaları da simya için topluyorum. Cesetleri de toplayayım. Şimdi bu adamla bir konuşalım bakalım neymiş derdi.
You did it. You killed it.
Başardın, onu öldürdün.
Now cut me down before anything else comes up.
Şimdi başka biri gelmeden çöz beni. Altın pençe nerede?
Claw. I know how it works.
Evet, pençe.
The claw, markings, all the stories.
Nasıl çalıştığını biliyorum. Pençe, işaretler, hikayeler salonundaki kapı.
I know how they all fit together.
Bunların arasındaki bağları bilmem.
Show you.
Okuyamadım.
You won't believe the power the dwarves have in there.
Bana yardım et. Ben de sana göstereyim. Kuzeylilerin burada ne tür sır sakladığını. Önce pençeyi ver desek de veremiyor. Çünkü eli kolu bağlı. O yüzden direkt bunu diyeceğim ben.
Sweet breath of Arkay, thank you.
Rica ederim balım.
It's coming loose. I can feel it.
Şimdi bu kaçacak. Özür dilerim, spoiler verdim ama bunu bir bir de fool diyor bize. Al fool sana. Ensesine geçirdim vallahi ya. Avel'in günlüğü. Kuşaklı elbise. Alalım biz, belki bize yakışır. Miğferi de al, bunu da al, bunu da al. Güzel. Biz imparatorluk ırkından olduğumuz için bunlardan daha fazla altın çıkıyor. Ne kadar fazla onu bilmiyorum ama diğer ırklardan daha fazla pasifimiz o.
Ben de parayı çok sevdiğim için bu ırkı açtım. Şimdi buradayken size öncelikle söylemem gereken bir şey var. Metfunlarla savaşıyorsanız bence sinsiliğinizi kasın ki beleş seviye yani, ok atın uzaktan. Şurada yatıyor mesela bir tanesi. Sinsilik sonucu iki kat hasar verdim. O yüzden sinsilik level'ım arttı. Bedava seviye yani. Kullanın. Ağır zırhınız olsa bile uzaktan vurduğunuz için uyanmıyorlar. Aa, Metfunlarda da iyi para var bu arada. Bakalım başka var mı? Şurada var. Allah. Biz gördü galiba. Evet. Allahu Ekber. Bir tane vursun. Biz de bir tane ona derken. Son adama nedense çok vuruyoruz. Bunun ne sebebi ben de bilmiyorum açıkçası. Bu arada burada tuzak var. Bunun üzerine basarsanız bu dikenli kapı sizin suratınıza çarpıyor. Tek yiyebilirsiniz. Dikkatli geçin o yüzden buradan geçerken. Burada da bir metfun, bunu da aynı şekilde öldürelim. Bu huzursuzmuş. Huzursuzlar daha güçlü oluyor genelde. Bakın sinsiliğimiz atladı bir seviye. Ama ben bununla uğraşmam tabii ki de. Gelsin tuzağa bassın. Efendi efendi ölsün. Öl bakayım. <laughs> Çok güzel öldü ya. Kendimizi iyileştirip devam edelim. Bir tanesi öldü ama on tane de uyandırdık galiba. İki taneymiş. Al sana. Bir şey dedi ama anlamadım. Başka bir dilde dedi. Okunu alalım. Yayını alalım. Bizim yayımızdan daha iyi yayı. Bir de nar taşı çıktı, güzel. Kullanırız.
Burada da sandık varmış sağ tarafta, onu da alayım. Bu arada size şöyle anlatayım. A basın, eğer hiç hareket etmiyorsa salın oyun, başka yönden deneyin. En uç noktaları denedim, ortayı denedim. Şimdi ortaların ortasını deneyeceğim. Burada mesela ilerledi, açıldı. Basit olduğu için böyle ama tabii. İyice küçük şeylere bölmeniz gerekiyor. Gittikçe zorlaşıyor. Çok karmaşıksa mesela. İyi, bayağı paramız oldu. Hmm, kapattım şeyi. Ee, bu bir tuzağını. Ah, burada bir tane varmış. Çok karizma öldürüyoruz ha.
Burada şunları vurursanız bak altta petrol gibi bir şey var. O petrolü yakarsınız. Bunların hepsi cayır cayır yanar. Önce bir uyandırayım onu. Hem sinsiliğim level atlasın. Sonra da bunu düşüreyim kafasına. Heh. İleride bayağı yandı da. İleride metfun varsa onlar da yanıyor. O yüzden biz yanmamak için birazcık bekleyeceğiz. Yalnız üzerini soyayım bunun. Ha, ölüyü soyduk. Aa, bunlar yanmamış. Hop hop.
Hepsini aldık. Ruh cevheri gördüğünüz zaman affetmeyin. Kesinlikle alın. İleride çok işimize yarayacak. Sizin de işinize yarar. Mantarları da aldım. Şuradaki tırrıyı da öldürelim. Şu yayımı da atacağım. Bunlardan aldığım yayı kullanacağım. Biz, o yay daha iyi. Ölülerin eşyaları. Bayılırım. Şu kılıcı bir elime alacağım. Çok merak ettim. Tipi o kadar güzel ki. Fiora'nın kılıcı gibi LoL'deki. Aşağıya bakalım ne varmış. Saldırgan bir şey yok gibi gözüküyor. O iskeleti de soyalım. Bu da çok basit. Gene ortadan denedim olmadı. Soldan denedim oldu. Demek ki buralara yakın bir yerde. O yüzden hafif yukarı kaydırdım, açıldı. Hepsi toplanmıyor bu arada o mantarların, o yüzden öyle. Bazıları kalıyor. Toplansa affetmem yoksa. Öf! Bu iyi. Öleceğim. Uzaklaşıp kayıtlayalım. Kendi silahının tadına baksın. Bu arada level atladım ama bilerek atlatmıyorum. Çünkü ileride lazım olacak, onu da göstereceğim. Yeter, sal beni. Kılıcımızla artık şey yapabiliriz. Blokladık. Kestik. Bakalım benim kılıcım mıymış, onunki mi? Onunki daha iyiymiş, onunkini aldım. Bunu artık favorilerden çıkarayım. Gene sandık, gene anlatayım. Ortadan denedim, kırıldı. Soldan olmadı, sağdan oldu. Biraz oldu. Demek ki biraz uzağında. Şu, çok da uzağında değilmiş, buradaymış. Biz alttakini hiç oynatmıyoruz, söyleyeyim. Sadece üsttekini oynatabiliyoruz. Burada boss var. Boss'a sakladım ben gücümü. Şey, seviye atlamamı boss'a sakladım. Az sonra anlayacaksınız neden olduğunu.
Enerjim dolsun diye bekliyorum. Abi bir tane çizdirdik he. Bunlar kalkana kadar bir ensesine vuralım iki tane. Bayılırım savaş ortasında loot. İstese de öldüremezler bizi büyük ihtimal. İstiyorlar gerçi. Aa, kendi kendine düştü o şey. Ha, oku bana atarken yanlışlıkla şeye çarptırmış. Arkadaşını öldürecekti. Ya da neyse. Yay çektim de vazgeçtim. Al kafana. Şimdi buraya altın pençeyi yerleştirmemiz gerekiyor. Açtım pençeyi. Üzerine bakıyorum. Ayı, güve, baykuş. Sırasıyla bunları yapacağım. Ve kapı açılacak. Hiç ne ayı ne güve ne baykuş hiçbiri sırasıyla gelmedi. Hepsini iki kere çeviriyorum. Hepsi yerine geldi. Açılacak kapımız şimdi. Pençeyi de aldık. Bu arada pençenin başka bir görevi daha var. O kişiye verebiliriz.
Şimdi asıl olayların başladığı yere geliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan bir yazı bizim içimize. Oh, pus. Şimdi parti başlasın. Biraz kaçacağım ben. Bunu öldürmek zor, şimdiden söyleyeyim. Ben böyle kaça kaça öldüreceğim. Yoksa gördüğünüz gibi feleğimizi şaşırtıyor. Eğer yükseğe çıkıp ok atarsanız böyle böyle öldürebilirsiniz. Ben okçu karakter bile oynamıyorum. Hatta okçuluğum yeni yerim olmuş. Olur da vurursa diye seviyemi sakladım. Oh, buga girdi. Ben buradan çıksın diye şey yapacağım şöyle bir. Heh, çıktın mı? Haksızlık olmasın şimdi. Ama bu pek akıllı olmadığı için buradan çıkarsam da beni takmıyor nedense. Gel yanıma. Hoppala. Çalım manyağı yapacaksınız bunu, yoksa zor biraz öldürmek. Gel buraya. Fake attı. Son bir canı kaldı. Attık omzuna oku. Dökül. E, yuh, yirmi beş ağırlığı var. Şimdi bunu alıyorum. Aslında normalde almazdım ama bunu gidip tılsım masasında tılsımını öğrenebiliyoruz. O yüzden alacağım. Madalyon görürseniz de affetmeyin, alın. Herhalde Hearthfire D L C'si varsa yüzde yüz alın. Lazım olacak, evinize mabet falan yapacaksınız. Bakalım neler var. Dandik bir yay. Boş ver. Güzel hafif zırh yeteneğini artırıyormuş. Biz hafif zırh kullanmayacağımız için onu satabiliriz ya da şeyini de alabiliriz. Tılsımını da çıkarabiliriz. Her türlü işimizi görür. Çıkalım buradan. Gidip şu ejder taşını verelim sahibine. Aç kapıyı. Burada Skyrim'de mağaralar hep dümdüz. Yani asla girdiğiniz yerden çıkmazsınız. İlla bir çıkışı vardır. Girdiğiniz yerden çıkacaksanız da sizi dolandırır götürür. Bakın biz buradan girdik. Böyle dümdüz geldik. Başka bir ucundan çıkacağız şimdi. Mağarada kaybolursanız diye söyledim onu da. Bu neymiş bakalım. Güzel taç, altın, maymuncuk, ruh cevheri. Buraya biri şey yapmış ama affetmem vallahi, çiçek mi çek. Hepsini toplayacağım.
Seviye atlamamıştık bu arada. Seviye de atlayayım. Sonra da bölümü burada bitirelim. Çok uzun olmasın. Biz bir sağlık bir kuvvet vereceğim. Eğer ağır zırh şey oynayacaksanız bence siz de öyle yapın. üç seviye atlamışız. Perklerimizi de verelim. Çiftel silah kullandığım için çiftel saldırıya vereceğim bir tane. yüzde yirmi daha fazla vursun. Hatta bir tane de korumaya vereyim. Ağır zırhıma vereyim. Güzel. Şimdi yenilenme büyüsü yaptığım için bir tane de yenilenmeye vereceğim. Büyü kısmına gidelim. Yenilenme burada. O yaptığımız büyüyle artık iki kat daha fazla iyileşeceğiz aynı manaya. Bugün de böyle bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.